Ben bugün sizlere Sedat Peker hakkında belki de birçoğunuzun duymadığı bir şeyleri anlatacağım. Çünkü Sedat Peker'in geçmişi her ne kadar çok biliniyor gibi görünse de aslında bilinmiyor. Yani Sedat Peker'in bu sonsuz para kaynağı nereden geliyor? Önce ona bakmamız lazım. Yani bugün de anlatıyor biliyorsunuz. Milyonlarca lira ya da milyarlarca dolara gidiyor artık anlattıkları. Yani bu kadar büyük paraları nasıl ve nereden buluyordu Sedat Peker? Kendi matbaası mı vardı, para mı basıyordu? Ya da ne bileyim Merkez Bankası'nın ortağı mı? Bu kadar çok para dağıttığına göre Sedat Peker'in bir para kaynağı var. Yani nasıl bir para kaynağı var? Buna bakmamız lazım. Aslında Sedat Peker'in bir para kaynağı, yani kendine ait para bastığı bir yer yok. Sedat Peker'in bu paraları nasıl elde ettiğine dair, yani bu serveti nasıl yaptığına dair size bir takım anlatımlar yapacağım. Önce geçmişine gideceğiz. Geçmişiyle ilgili Sedat Peker'in çok fazla bilgi yok. Ancak benim yerel kaynaklardan da zamanında, bakın şimdiden değil 90'lı yıllarda bazı bilgilerim var. Bunları sizlerle paylaşacağım. Ben Sedat Peker'i ilk tanıdığımda yaklaşık 93-94'tü. Tam hatırlayamıyorum yani yılını. Ya 93 ya da 94 olabilir. Yani tam bilemiyorum. Bir Kasımpaşa'da bizim bir reklam görüşmemiz vardı. Benim o dönem işte iş yaptığım, daha doğrusu başında olduğum bir dergi grubu var. O dergi grubuyla ilgili işte bir takım görüşmeler için, reklam görüşmeleri için şeye gitmiştik, Kasımpaşa. Ya Kasımpaşa biliyorsunuz her ne kadar hani İstanbul'un geri kalmış hani kabadayılarıyla ünlü bir semti gibi görünse de aslında orada birçok şey de var, büyük kuruluş da var. Yani mesela büyük bir televizyon kanalı vardı, hala duruyor, çok büyük bir stüdyosu vardı, stüdyolar var. Yani benzeri yerler var. Biz de işte bir reklam görüşmesi için, hatta ünlü bir işte beyaz eşya üreticisi, daha doğrusu mutfak eşyaları üreticisi bir firmayla reklam anlaşması yapmak üzere gitmiştik. O anda sokaktan yanımızdan geçen, daha doğrusu karşı taraftan böyle Amerikan mafya filmlerinde olduğu gibi bir takım siyah arabalar, arazi cipleri, işte konvoy halinde yaklaşık 12-13 taneydi. Şey geçiyor ve insanlar arabalar kenara çekiyorlar, yol veriyorlar. Sanki bir devlet başkanı geçiyormuş gibi. O anda ben patronuma sordum. Ha, benim patronum da Kasımpaşa kökenli olduğu için oraları iyi tanıyan biriydi. Dedim patron bu nedir dedim. Yani devlet konvoyu mu geçiyor? Plakalara bakıyorum, onlar da sivil. Hayır dedi, bu Sedat Peker ve adamları dedi. Şimdi Sedat Peker ve adamları derken tabi arabalar yavaş yavaş gidiyor, güç gösterisi yaparmış gibi.
Gördüğüm asıl ana arabadaki işte bak şu dedi, arabadan bana gösterdi. Genç bir çocuk. Yani ben de o zaman tabii yaşım genç ama o daha çok daha küçük yaş olarak falan. Ya dedim Allah Allah, bu kimdir abi dedim, bu ne yapar? Özelliği nedir bunun dedim. Çok mu iyi silah kullanıyor ya da nedir dedim, bu Rambo gibi bir şey mi? Hayır dedi, bu adam dedi kitap okur. Şimdi şaşırmıştım. Dedim ki yani bir insanın kitap okuması mafya lideri olmasını gerektirmiyor. Tam tersine hani böyle işlerden uzak durur kitap okuyanlar. Ya dedi işte bu dedi sıra dışı bir adam dedi. Yani şeyi bozdu dedi. Geleneksel mafya imajını bozdu. Bu herif, adam dedi işte gece gündüz boş kaldığı zaman özellikle geceleri sabahlara kadar kitap okuduğunu bunlar burada herkes bilir dedi. Şimdi ilk o zaman tanımıştım. Yani en büyük özelliği de kitap okumasıydı. Tabii zıplama olayı hariç. Peki dedim bu parayı bu kadar araba, insan, bunların maaşları şudur budur bakımları. İşte de tahsilat işleri falan yapıyor. Şimdi buraya bir nokta koyalım. Sedat Peker'in bu sözünü ettiğimiz yıllar tabii ki 90'lı yıllar. Sedat Peker'in daha henüz diğer derin yapılara göre, çok daha mafya gruplarına göre yaş olarak küçük olduğu, hani parlamaya aday gençler vardır ya mesela sinema ya da dizi dünyasında ilk çıkarlar, bir şeyler yapmaya çalışırlar. Bunun Sedat Peker'in de kendini kanıtlamaya, daha doğrusu kendi ismini duyurmaya yönelik çabalarının olduğu yıllar. O dönem daha sonra hani biraz daha bilgi sahibi olduğumda öğrendim ki bazı sokakların denetimleri, eğlence yerlerinin haraç işleri, yani oradan bir takım işte para toplama benzeri işleri gibi uğraşları var. Tabii onun dışında da her zaman yapıldığı gibi kanuni boşluklar, daha doğrusu kanunun çok uzun süre bu senet alışverişlerinde, çek alışverişlerinde uzun sürmesi nedeniyle anlaşmazlıklarda devreye giren isimlerden biri. Hatta o kadar başarılı tahsilat yapmaya başlıyor ki çek ve senet tahsilatı genelde tercih edilen, iş bitirici olarak tercih edilen isimlerden biri. Evet, o dönem çok daha büyük işler yapan gruplar var ama o gruplar büyük işler yaptığı için buna genelde orta kalite veya biraz daha küçük işler geliyor ama bunlar tabii ki büyük paralar. Ben küçük dediğime bakmayın, yani ben öbürlerine göre küçük işler anlamında söylüyorum. Çünkü ötekiler artık büyük ihale mafyasına ya da bilmem işte bir takım ne diyelim Büyük ithalat, ihracat girdi çıktılarıyla ilgili bir takım girişimlere falan soyunmuşken bu meydanı da işte Sedat Peker bir şekilde kendine göre doldurmaya çalışıyor. Kendine göre işte orada bir hakimiyet sağlamış ama diğer grupların yanında gerçekten çok küçük kalan bir grup. Fakat tabii ki gözü kara biçimde hareket ediyor ve dolayısıyla gene aynı yıllarda, tam hatırlamamakla birlikte 95 olabilir, bir kahvehane taranması yaşandı. O kahvehane taranmasında Sedat Peker'in adamları yaralandı. Fakat daha sonra ne oldu bilmiyorum. Tarayanlar o dönemin ünlü bir grubuna ait şeydi. İnsan şeylerdi, kişilerdi yani tarayanlar. Öyle bir tarama oldu. Orada karşılıklı anlaşılan ki karşılıklı bir çatışma yaşanmış. Çünkü Sedat Peker'in zıplaması o dönemin işte bazı önde gelen isimlerini rahatsız etmeye başlamış. Çünkü başkalarının alanına girmişti. Şimdi Sedat Peker bütün hikayesini 90'lı yıllarda yazmaya başladı ve gerçekten de işte yaklaşık adını 97 yılında İstanbul'da değil Rize'de kaçakçı Abdullah Topçu isimli bir kaçakçıyı öldürmek suçuyla asıl ismini duyurdu. Abdullah Topçu gerçekten kendisine göre güçlü bir yapılanması, karanlık bir yapılanması olan korkulan bir isimdi. Abdullah Topçu'nun öldürülme olayına adı karıştı. Ancak adı anılsa da kendisine bağlı mı diyelim ya da iki kişinin işte bu öldürme ile ilgili, yani bu suikastı düzenleyen iki kişinin tutuklanması sonucu kendisi serbest kaldı. Azmettirici suçundan da beraat etti. Hemen yine aynı yıl yani aynı yılın ortalarında, işte 97 ortalarında bu kez de gene ben şeyde çalışıyordum o dönem, işte bir turizm şirketindeydim bu sefer. Orada Ortaköy'de Şibar'da barmen olarak çalışan Oğuz Atak'ın öldürülmesine adı karıştı. Bir televizyon kanalında Oğuz Atak'ın dövmeleri yayınlanmıştı. Ertesi günde öldürüldü. Gene aynı kişinin, yani Sedat Peker'in adı geçti bu durumda. Adı geçti. Azmettirici olarak yargılandı. Çünkü vuran kişiler tutuklandı. Tabi Sedat Peker'in adını anmadılar ve Sedat Peker bu iki olayla adını çok ciddi biçimde duyurdu. Ancak hakkındaki dosyalar kabarıyordu. Yani gün geçtikçe beraat etmiş olsa da çember daralıyor. Her an tutuklanma ihtimali vardı. Dediğim gibi Bazı derin yapıları rahatsız etmeye başlamıştı Türkiye'nin içindeki. Yani işte ne diyelim, o işte çarpık yapılanmayla ilgili mafya grupları bu durumdan çok rahatsız, derin yapılar da rahatsız bu vaziyetinden, kendi başına hareket etmesinden. Ve Sedat Peker bu durumu fark ettiği zaman yurt dışına kaçmak zorunda kaldı. Yani o dönemde bir yurt dışına kaçtı. O dönem yurt dışına kaçtıktan sonra bir yıl sonra bir devlete hani bir şekilde işte suç yaptıklarını söyleyip ya da anlaşma masasına oturup bir takım galiba isim ya da benzeri şeyler söylediğini düşünüyorum. Anlaşmalı olarak geri döndü ve diğer yani çok az bir ceza yatarak Bulgaristan'dan geldi çünkü uçakla. Çok Atatürk Havalimanı'nda polise teslim oldu. Ondan sonra bir uzlaşma sonucu, daha yurt dışında yapılmış bir uzlaşma bu. Anlaşmalı geldi. Bir takım itiraflarda bulundu ve ondan sonra serbest kaldı. Peker serbest kaldı derken tabii ki Romanya'ya tekrar geri döndü. Çünkü Türkiye'de pek rahat bırakılmayacağını biliyordu rahatsız olan gruplar tarafından ve çok güçlü gruplar, onlarla baş etmesi mümkün değil. Bunların ismi içinde çok ünlü bir isim de var. Şu an adını anmıyorum. Zaten o Sedat Peker'e karşı ciddi anlamda diş biliyor. Yani her an işini bitirebilecek konumda aynı zamanda ve Sedat Peker işte Romanya'ya, bir süre sonra da Almanya'ya geçiyor. Almanya'ya geçtikten sonra işte oralarda henüz daha 28 yaşında şey yapıyor, ne diyelim işte yaşamını sürdürüyor. Ancak şöyle de bir durum var. Yurt dışında burada kadar rahat hareket edemiyor. Dolayısıyla Avrupa'da tabii, Almanya'da falan tekrar geri dönüyor. 8 ay cezaevinde kalmak şartıyla geliyor. Ancak şöyle bir durum var. 2004'e kadar Sedat Peker bir takım tahsilat, çek senet işleri çok karlı bir iştir. Orada oldukça yüksek gelir elde ediyor. Bu geliri de işte çevresindeki adamlarıyla, adamlarına da yansıttığı için ekibi gelişiyor, ünü gelişiyordu. Şimdi bir konuyu anlatmak durumundayım. Bakın bu çek senet tahsilatlarında bilmiyorum ne kadar bilgi sahibisiniz ama çek senet tahsilatları mesela verildiği zaman bir iş adamı tarafından, sonuçta yani bu iş dünyasında birçok çek ve senet, özellikle senetler çok çok sonraları ödeniyor ya da ödenmiyor. O kadar zaman aşımına uğruyor. Mahkemeler uzuyor. Yani o kadar sıkıntılı bir iş ki. Mesela çekler de öyle karşılıksız çıkıyor, işte onun mahkeme süreci şuyu buyu, alacağı para zaten yıllar sonra kuşa dönüyor. Zaten çoğunu da alamıyor. O arada işte parayı ödemesi gereken şirket bir şekilde kağıt üzerinde değişiyor, kapanmış görünüyor. Sonuçta iş adamları daha çabuk ve çok kısa süre içinde, yani 1-2 gün içinde sonuç alabilmek adına Bu çek senet mafyasına da adam yani yardımını onlardan yardım istemek zorunda kalmışlardı ama bunun bedeli çok ağır oluyordu. Şöyle anlatalım. Yani sizin 1 milyon lira diyelim 1 milyar lira bir alacağınız var. 1 milyar lira. Bu 1 milyar liranın sizden %10'unu falan almıyorlardı. Bunu net olarak söyleyebilirim. %50 hatta %60 oranında tahsilat yapılıyordu. Sizin 1 milyarınızı tahsil ettikleri zaman size gelen para yaklaşık işte ya 500 milyon ya 400 milyon. Geri kalanı kendileri alıyordu. Yani böyle bir anlaşma ama çok çabuk sonuca ulaşılan anlaşma. Dolayısıyla Sedat Peker'in mali gücü gittikçe yükselmeye başladı. Tahsilattaki tabii ünü de yayıldığı için genelde akıllı da davranıyordu. Yani genelde gittiği yerlerde silah kullanmaktan çok silahı gösterip ki bu konuda birkaç tane davası var. Ama o silaha el atmamak gibi tabii bu adamlarıyla giriyor, onu da belirtelim. Yani tek başınıza falan yapamazsınız böyle şeyleri. Ha bir de böyle bir dünyada bu tür tahsilatları yapabilmek için sadece adamlarınız ve sizin olmanız yetmiyor, isminizin yani korkutucu bir isminizin olması gerekiyor ki Sedat Peker bunu sağlamıştı. Bunu sağlamasının sebebi de aslında çok çabuk yükselmesinin sebebi de Sedat Peker'in okuduğu kitaplara bağlayabilirsiniz. Evet, kitap okumak insanlara çok şey kazandırır ama mafya liderlerine de bir takım stratejik hamleler yapma fırsatı kazandırır. Sedat Peker bunu fark etmiş, çocukluğundan beri fark etmiş. Sokaklarda büyüyen çocuklar kitap okumaz ama bunu fark ettiği için çok çabuk bir yükseliş trendi yaşıyor. 2004'te Kelebek Operasyonu kapsamında tutuklanıyor suç örgütü anlamında. Yaklaşık işte 2014'te, 2012'lerde de bu Ergenekon davasına adı karıştırıldığı için bir 10 yıl oradan ceza alıyor. Sonuçta çok uzun yıllar hala hapiste olması gerekiyordu. Yani şeylere göre kanunlar ama ancak bu FETÖ'cü yapılanmanın işte Ergenekon şeyi ortaya çıktığı zaman oyunu Sedat Peker de 2014 yılında tahliye edildi. Zaten asıl yükseliş ve asıl fırlayışı orada başladı. Bunu da şuradan anlayabilirsiniz. Bakın çok farklı düşündüğünü, analitik bir zeka sahip olduğunu. Şöyle diyor, hapisten çıktığında birkaç gazeteciye, daha doğrusu birkaç gazeteci, hani bunlar röportaj yapmak için bekliyorlar. Şöyle bir açıklama yapıyor. Takdir edersiniz ki diyor 10 yıl içinde birçok yeni ülke kuruldu ve yepyeni bambaşka bir düzen oluştu dünyada. Ben de ruhen ve bedenen hayattayım, dimdik hayattayım. Bundan sonraki yaşamım ülkemizde pozitif olan gelişmelere ve dünyadaki gelişmelere uyum sağlayarak devam edecek. Yani ben yeni dünya sistemine, düzenine uyum sağlayabilecek durumdayım. Farklı bir yapı olarak geliyorum dedi. Fakat bu öyle bir dönem ki asıl biraz önce size söylediğim o derin yapılar çok ciddi biçimde rahatsız olmuşlardı ki bu derin yapıların en ünlü ismi o dönem <coughs> En ünlü ismi hapisteydi. Yani derin yapılar derken işte devletle adı karışan derin yapılardan bahsediyorum. İsim vermeden konuşuyorum. Bu rahatsızlık üst boyutlara çıkmıştı. Ki bunu zaman zaman bir takım tehditler aldığında biliyoruz. Sedat Peker'in korktuğu isimler vardı. Yani çok ciddi biçimde tehdit alıyordu. Bu yüzden de çok sıkı korumayla geziyordu. Şimdi siz bakmayın öyle konuşuyor ama nasıl korunduğunu biliyoruz. Bir dönem cemaatle arası çok iyiydi. Hatta o cemaatle arası çok iyi olduğunda çok yüklü miktarda bağışlar yaptı. Ki bunların hepsi haraç paraları, ayrıca da işte tahsilat paraları, ihalelere girmeye başladı 2014'ten sonra başkaları adına, iş adamları adına oralardan çok yüklü miktarda paralar almaya başladı. Birçok iş adamının ihaleden çekilmesini sağladı ve dolayısıyla ekonomik gücü artık bir resmen iş adamı boyutuna, hatta üst düzey bir iş adamı boyutuna ulaşmıştı. Ve dolayısıyla cemaatle de arası iyi olduğu için o dönem cemaate çok yüklü miktarda yardımlar yaptığı biliniyor. Zaten bunu da kendisi dillendiriyor. Nereden mesela öğreniriz bunu da size söyleyeyim. Cemaatçi Emre Uslu var biliyorsunuz. Bu eski polis şu an Amerika'da kırmızı bültende aranıyor Türkiye'de. Bu o dönem kaçmadan evvel dedi ki araları bozulmuştu çünkü. Şey dedi, Sedat Peker bir mafya. Başka hiçbir özelliği yok. Sedat Peker de bunun üzerine açıktan basında bir cevap verdi. Dedi ki 92 yılından beri sizden, benden düzenli olarak himmet parası alıyorsunuz. Hem de yüklü miktarda. Ayrıca Kimse Yok Mu Derneği'ne, Kundaktaki çocuğum adına gönderdiğim yüklü bağışları neden kabul ettiniz? Bunlar çok ciddi paralardı. Emre Uslu, bunlar sana yetmediyse sabaha kadar sana bir ton ispatlı belgeler yazarım, anladın mı? Emre Uslu adında tehdit dolu, yarı tehdit yarı da belgeleri sunarım anlamında bir takım konuşmalar yaptı. Buradan da şunu görüyoruz ki ta o zamandan elinde belge ve görselleri biriktirmeye başlamış. Yani buradan direkt onu görüyoruz. Fakat Sedat Peker bir değişime uğramıştı. Şöyle, artık iş adamı kimliğine bürünmek için bu haraç ve bir takım işte şiddet olaylarından kendisini geri çekmiş. Daha çok siyasete zaten soyunmuştu. Zaten biliyorsunuz yapmış olduğu konuşmalar, şunlar bunlar, bir de kendisini Türk Hakanı olarak ilan etti. Bir takım ödüller aldı. Dolayısıyla Sedat Peker için siyasi bir yükselişin aslında ta o zaman şeyini fark edebiliyoruz, siyasete oynadığını. Birçok insan fark etmese de hani onun bir mafya babası olarak kalmaya niyeti olmadığını, aslında siyasete oynadığı da ta o zamandan belliydi. Yani burada da genelde Türkçü kesimler üzerinden yürümeye çalıştı. Ulusalcı kesimleri de daha sonra yanında taşımaya çalıştı. Zaten şu an konuşmalarından az çok anlayabiliyorsunuz. Her tarafa kırmızı gül dağıtarak kendi yolunda ilerlemeye başladı ve ciddi biçimde ilerledi ama yükselişi de devam ediyordu. Hatta bir defasında işte bu Türkmenlere gönderdiği çelik yelekler ve benzeri şeylerin reklamını yapan tırları, bunun tır şirketi de var yani o kadar büyümüştü tır, yüzlerce tırın yer aldığı. O tırlarla ilgili fotoğrafları da paylaştı. Şunları bunları gönderdim diye. Yani bütün bunlara baktığımız zaman Sedat Peker'in ilginç bir yükselişini görüyoruz. Hatta şöyle anlatayım. Bir 2002'de açmış olduğu bir internet sitesi var kendisine ait. Oraya katılan isimleri görürseniz bugünkü birçok sanatçının orada konuk davetli olarak onun yanında fotoğraf verdiğini, fotoğrafları da var. İsim olarak görürsünüz. Hatta muhalefetten de işte Gürsel Tekin'le ilgili bir takışması var. Gürsel Tekin yani şey için işte gene Sedat Peker için işte korunuyor ya da işte mafya falan dediğinde şöyle bir cevap verdi. Evladınızı, Ulaş ismiymiş, evladınızı benim yanıma yollayıp resim çektiren siz değil misiniz? Hal hatır soran siz değil misiniz? CVK Otel lobisinde, bu Taksim'dedir. Onu da söyleyeyim. Bosporus, CVK Bosporus. Orada konuştuk, sohbet ettik. Evladınızı gönderdiniz. Bunlar Gürsel Tekin otel işini kabul etmiştir. Evet selamlaştık demiştir ama o oğlunun olayını kabul etmemiştir. Tabii bunlar da onların sorunu, beni bağlamıyor. Şimdi ama asıl sorun bütün bu şeyler bittikten sonra başlıyor. Yani bir de milletvekilini biliyorsunuz karakolda avukatına dövdürmesi olayı var. Avukatı da mafya gibi bir şey yani. Her ne kadar kanun temsilcisi olsa da bir şekilde şiddet uygulayan bir avukat. Bu olaylar adı karıştıktan sonra yaklaşık işte 2019'larda falan artık bir sıkıntı yaşanmaya başlıyor. Çünkü daha önceleri aralarında sorun olan, yani ciddi bir sorun olan, hatta ciddi biçimde Sedat Peker'i tehdit demeyelim de uyaran Alaaddin Çakıcı hapisten çıkıyor. Alaaddin Çakıcı'nın hapisten çıkması Sedat Peker için sonun başlangıcı açıkçası. Yani Sedat Peker'in bu şartlar altında Türkiye'de pek duramayacağı ortaya çıktı. Bunları çok kimse bilmez. Yani şey olarak, hani anlatım olarak sanki her şey kendiliğinden olmuş gibi ama aslında bu o dünyanın içinde olanlar bu işin yıllar öncesine dayandığını, Sedat Peker'in birçok Karşı grubun etki alanına girdiği bilindiği için birçok işte derin yapıyı rahatsız ettiği zaten biliniyor. O yüzden Sedat Peker ve yandaşları, daha doğrusu adamları için tabii zor günler başlamıştı. Şimdi mesela bugün adını sıkça andı işte Korkut Eken, Veli Küçük'ün adını çok anmıyor ama Veli Küçük işte biliyorsunuz Mehmet Ağar, işte yani benzeri isimler, hatta Alaaddin Çakıcı ile de toplu fotoğrafları vardır, yakınlarda çıktı. Bunların hepsi tabii ki Sedat Peker'in artık köşeye sıkıştığının ve artık çıkışının olmadığının belirtisiydi. Sedat Peker diploma bahanesiyle yurt dışına kaçmak zorunda kaldı. Neden kaldı? Onu da anlatalım. O çıkışı çok ilginçtir. Alaaddin Çakıcı'nın yakın adamlarından biri olan Ömer Korkmaz, Peker'i yurt dışına çıkmadan bir ay önce galiba, bir ya da 1,5 ay önce Peker'i şöyle şu sözlerle uyardı. Sana diyorum ki sana eziyet çektireceğim. Seni kimse koruyamaz, kollayamaz, artık kimse senin yanında değil. Ben sana silah doğrultuyorsam bil ki sen bu ülkede barınamazsın anlamında. Çok yani diploma bahanesiyle çıktı ama asıl sebebi kaçmak, bir şekilde kendini korumaya almaktı. Zaten ondan sonra Dubai'ye kadar uzanan bir zincir yaşandı. Şimdi Sedat Peker aynı şekilde o kaçış sırasında şeydeyken, daha doğrusu işte Kosova, ondan sonra önce Sırbistan'a gidiyor, ardından işte Kosova'ya gidiyor. Birkaç ülke oralarda dolaşıyor, Bosna'da falan da dolaşıyor. Yani işte bir Makedonya, hepsinde dolaşıyor, kaçak yaşıyor, yani yer değiştiriyor. Tıpkı şimdi ev değiştirdiği gibi. Bu arada da tabii devlet de geçmiş dönemde olduğu gibi, 98 yılında olduğu gibi bir takım anlaşmalara varmaya çalışıyor. Hatta o işte bir takım derin yapıların ona bir sözü oluyor. Diyorlar ki diyor, anlaşmıştım, kandırıldım ama anladım ki tuzağa çekiliyorum. Ben de oradan işte Birleşik Arap Emirlikleri'ne, işte Dubai'de, işte bilmiyorum şu an Abu Dhabi'de olduğu söyleniyor. Devamlı yer değiştirerek burada yaşıyorum diyor. Şimdi buraya kadar baktığınızda Sedat Peker'in son iddiaları, bugün özellikle 9. videosuna girmedim. Çünkü doğru ya da yanlış tanımını yapmıyorum. Bunların olabilmesi için çıkartacak belgeleri göstermesi gerekir. Bunlar çok ciddi iddialar. Yani hem banka iddialar olsun, öteki iddialar olsun. Bilmiyorum, bunların herhalde araştırılması yapılır. Ama görünen o ki daha birçok kendine göre Servis yapacağı birçok bilgiler olacak. Yalnız dikkatimi çeken şu, bunların hiçbiri bu konuşma tarzı, ondan sonra o odaların dizaynı, hatta yapılış biçimi, sürekli yer değiştirmesi arkasında ciddi bir stratejik yol belirleyen bir otoritenin olduğunu gösteriyor. Yani bunu şey anlamında söylemiyorum. Hani bir CIA'nin, Mossad'ın hani gözetiminde yaptığını söylemiyorum. Ancak buna ciddi anlamda akıl veren, stratejik yol gösteren bir akıl var. Yani bu aklı şöyle alıyor, ya direkt almayabilir, bu akıl bunlara servis, bilgi olarak servis yapıyor olabilir ya da direkt olarak işte senin bu stratejini biz belirleyelim demiş olabilir. Bunların hepsi birer varsayım ama çok profesyonelce iş yapıyor. Evet doğrudur, çok kitap okuduğu doğrudur. Bu da ona tabii bir takım daha pratik zeka ve daha çabuk karar alma şansı sağlıyor. Ancak şu anda eli çok zayıf. Dediğim gibi yurt içindeki bir takım derin yapılar, ayrıca da bir takım mafya gruplarının hedefinde. Yani şu an bazı kişilerde oluşan imaj yanıltabilir insanları. Şu an orada Türkiye'nin içinde onun yapısından çok daha güçlü yapılar var. O yüzden zaten buraya döndüğü zaman çok büyük sorunlar yaşayacağını biliyor. Bence artık yurt dışında yaşamaya odaklı, buraya <clears throat> döneceğini pek düşünmüyor. O yüzden de daha serbest, daha rahat konuşmaya başladı. İpleri kopardı. Söyleyeceğim bu. İyi günler.